Gel babası gel gel gel. Hadi oğlum gel babası yap bakalım. Gel babası gel gel gel. Gel.
Muhammed. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel. Yap oğlum sen de. Yap oğlum. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Gel oğlum gel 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 gel. Gel babası gel gel.
Gel. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel.
Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Yap oğlum. Hadi. Yap, sıra sende. Yap görsünler bakalım. Nasıl yapılıyormuş. Gel babası gel gel gel. Yap oğlum, gel babası gel. Gel. Yap oğlum, yap görsünler. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Babası geldi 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 geldi.